Merhaba arkadaşlar. Benim adım Alper. Bugün Schoolboy Runaway oynayacağız. Orijinali buymuş arkadaşlar yani. Diğer oynadığım Schoolboy yani Runaway oyunu ise şöyleydi arkadaşlar. Kopyaydı kopya. Bunlar hep hep fark edebiliyor. Şey, dolap mesela açık bıraktınız. Aa, bu dolap niye açık de diyorlar. Şimdi bu hikayeyi de kısaca size anlatmamı istiyorsanız kısaca hikaye kısaca hikaye şöyle. Arkadaşı çağırıyor. Bu da diyor ki anne dışarı çıkan mı? Ondan sonra ise diyor ki ödevini yaptı bu çocuk da yalan söylüyor tabi. He, yaptım yaptım. Sonra ise diyor ki o zaman sınıf defterini göster.
No way. Me doing homework. Me and studying just don't go together.
Şu vele şimdi bir konuşuyor. Ben şimdi bir ilk iş olarak bir şeve gideceğim. Tuvalete. Tuvalet işimi yapacağımı sanıyorsanız. Yani. Şimdi yapmayacağım ama. Şimdi burada bir bakıyor galiba. Şimdi şunu çöpün içinde de hiçbir şey yok. Birazcık sıkıcı bir video olabilir. Çünkü epey süresi geçiyor. Şimdi bir açayım mı? Ay anasını annem de hiç de camı açığı yok çünkü dışarısı buz gibi. Baba. Babam maç istiyor şu anda. Babaya bak be. Şu karizmaya bak be. Neyse benim fark etmeden bir çıkam şimdi. Şu anda şurada bir şey çıkabilir.
Come on, come on, come on, go, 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 go!
Çıkmadı ama niyeyse. Keşke çıksa. Vallahi burada da yok. Şimdi ben baba da hemen çocuk da gelmemesi için. Baba da şimdi gelmesin.
Oops.
Is that noise coming from bedroom? I need to check.
I need to get back to my room. I need to hide somewhere quickly.
Şimdi
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
şimdi diyor ki dur diyor.
Wait a second.
Şimdi
Is it just me?
adam şimdi diyor ki nasıl elleyebilir?
Or...
Şimdi böyle gidersek
I guess I imagine it.
Phew. I thought I was done for.
abim yani o kadar anahtar almış çocuk. Bir de biz nasıl altı tane şey taşıyabiliyoruz? Bunu birisi bana açıklayabilir mi? Nasıl yani açabiliyor şunu?
I told them.
Altı ol dem sensin be.
Şimdi böyle gidersek gayet de iyi gideriz. Şu küçük ve şu adamın, şu heriften bir kaçmam lazım. Bir şekilde bu evden de kaçmam lazım. Şuradan bir şeyler çıkıyordu galiba. Belki çık çıkar, belki çık.
Come on, come on, come on, go, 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 go!
Ala. Oh, en sevdiğim taraf. Şaşaltını de ne altı çeksin diyenler varsa babanın şeyinden, bilgisayarından şifreyi alacağım şuradaki.
Ah, oh dear.
Who
I'll need a special
Abim
passes like
wish
sen de bir boku beğenmiyorsun ya, Allah Allah.
that anyway?
Ben de şuna bir basayım bir.
I'm coming.
Tamam ablam, tamam ya, comingsin işte. Gel ablam, gel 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 gel. Daha kapı çalıyor yani, kim olabilir ki acaba? Hmm, şimdi.
Where are you going?
Niye ben, niye buralarda bir şey yok ya, Allah Allah.
And who was that?
Yani bu was that filan demesin bu ana. Bu oyundan da bir şey çıkaramayacağım galiba ben ya.
What, what, what? Ah.
Çünkü daha mutfaktan bir şey çıkmıyor. Şeyden bir şey çıkmaz. Hmm, dur belki şu...
All right. I gotta go water the Christmas tree.
He, anne şimdi ağaça sulamaya gidiyor. Ben de o sırada uyanıklık yapacağım.
How could you not see that?
Gideceğim de oradaki şeyleri alacağım. Anne. Bir tane kapıyı açtık, kendin gelmiyorsun ha. Bir de köpek de var bizde. Anne kapıyı açtın, sen gelmiyorsun. Eh anne. Eh.
Come on! Come on, come on, come on!
Heh, anamız çıktı şimdi. Ne yapabiliriz şu anda? Tabii yemek yiyebilirim ama yemek yemeyeceğim. O antifat varmış burada. Antifat. Yani fıs fıs diyelim arkadaşlar. Fıs fısımız var. O şey nereden bu?
This is just embarrassing.
Şimdi başka da bir şey bulamam. Şu dolaba bir bak.
Oh, something's pressing. We'll go to the toilet.
Ananı ya.
Gotcha!
Oğlum bir taktik filan yapam dedim.
Come on! Run three laps around the house.
Olana bak ya. Taktik yapam dedim. Olana bak.
So you'll think the next time.
I hate running.
I hate running manic yok abi. La şaş da beş olmuş ha. İçeriye gizlice girebilir miyim? Bu arada. Galiba giremem.
Come on, come on, faster!
Abi sen sensin o fastır ya.
Look at you, Lazy bones.
Look you dedi. Şimdi birazcık daha koşacağım. Lan baba senin gibi bir adama yakışır mı bu ya? Allah Allah.
Last lap.
Adam mı oldun bana orada laf yapıyorsun?
If you don't understand the good way, it will be the bad way.
Abim anladık good way bad way. Anladık seni. Good way diyorsun, bad way diyorsun ama asla akıllanmıyor. Abim şimdi ben şu köpekten, anayla, babayla nasıl ben şimdi şey yapabilirim?
Good job. Now go study quickly.
He baba tamam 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 tamam. Tamam babacığım. Hemen gidiyorum. Lan reklam çıktı ya. Memeli karı geldi. Şimdi kaçmam için bir sebep daha. Babam şimdi gitsi gitsi bir mesaj yollayayım da görsün o. Arkadaşlar ben reklam isteyip de bulabildiğim için ben şeyleri reklam isteyerek mesela bulabilirim.
Okey oynarken en nefret edilen durumlar. bir.
Evet abim.
Tüm küçük perler.
Evet ya.
iki.
Helal ya.
Karışık sayılar.
Evet ya, karışık geliyor ya.
üç. Bir taşı eksik perler.
Evet ya, bir taşladık sıkıyor ya.
yüz bir Okey V I P deneyin.
Ya abi V I P'de de başlayayım sana da ya bot mu var?
Reklam yok, para yüklemek yok. Giriş yaptığınız her gün ücretsiz olarak çok sayıda çip kazanabilirsiniz.
Oha abi.
Ve fırsatı yakaladığınızda elinizi kolayca açabilirsiniz.
Asel, Leyla, Büşra. Emre bir tek erkek kaldı.
yüz bir Okey V I P.
Hangisi seçti acaba?
Eğlen ve sohbet et.
yüz bir okey V I P. V I P ama paralıdır kesin. Şimdi baba ya bir tane mesaj. Igor kimde? Neyse. Hello pozisyon.
Where are you going?
Anneyle bak mesajlaşmıyor şerefsiz. Şimdi
Who needs me there?
sana mı stay abim ya, Allah Allah. Şimdi gitti ya. Pil var. Oh. Son anda kapıyı kapattım. Şimdi ise şuraya bir git. Ana bir, bir tane de mi almış? Ula baba ya. Senin de yapacağın şey. O halen oyunda var. Neyse te... <coughs> Pi buldum. Şimdi şuradan.
Why are you so sloppy?
Aha, şurada bir şey var. Şimdi ben bir ipucu alıp da geleceğim şu anda. Bir tane ipucu alıp geleceğim. İpucu yani. Nasıl bir ipucu? Güzel bir ipucu mu?
Yeah, yeah, right, right. You, you wishing counterattack?
Yoksa yalandan bir ipucu mu? Anne sen de bir çık artık ha. Şimdi ne olur ne olmaz şu kapıyı da açayım bir. Biliyorum çünkü. Ramazan fenerleri beşini birden yakarız diyor. Şimdi Karagöz galiba. Hacivat da sonunda bir soğuk alıyor. Yumurta bak bak ya Allah Allah. Bak bak gıdak yumurta sıcak yapıyor. Aa nasıl oluyor? Şansa bak ya Allah Allah şans ya. Diyor ondan sonra Karagöz.
yüz bir Okey V I P. Eğlen ve sohbet et.
Karagöz de birazcık şanslı da güzel o. Kara olduğu için. Karagöz ya. Abim ne yapayım ben?
I need to create a smoke screen.
Rush Kars diyor. Yaramazlar demek galiba yaş Kars.
I gotta go water the Christmas tree.
Anne ikide bir de ağaça sulamaya da gidiyor böyle. Oyun böyle böyle devam ettiği için şöyle devam ediyor işte.
Strike the puck!
Annem sen de bir çıkar mısın artık ya, şöyle bir çık. Böyle ben de bir edit. Arkadaşlar edit nasıl yapılıyor ya Allah Allah. Ben de bir edit yapmak istiyorum ama yapamıyorum işte. Şurada bir tane bir şeyler var mıdır la acaba şurada? Yok galiba. Evet yok. Şuradaki şeyleri bir yiyeyim.
Here we go again.
Hmm, çok da güzeldi valla. Bir de babana. Babanın yatak odasına gideyim bir. Lambayı açmayacağım çünkü bir şey olursa. Ne oldu lan yine?
Is it just me or
Abim ne oldu ki?
Strike the puck! Strike the puck!
Ya annenin şeyini yedim ya. Yemeğini yedim ya ondan.
where did you go?
Ya abim derdim bu mu yani? Açıkıp da yiyemem mi şimdi ben?
Get up! Our son decided to run away!
Runaway'ine de başlarım size de başlarım ha. Sensin o lider Murat.
Abim. Abim bir tane yemek yedik yani yemek. Yemek yemek suç mu yani? Aa, benim adım da Andrew'miş. Alperen diye yazmıyordu.
Hey!
Hey diyor, avo diyor yazıyor ama. Nasıl bir iştir bu ya? Şans mir or mir or. Oğlum sıfır nokta. Anna, anne beni nasıl bulabilir ya?
Take the broom in your teeth and off you go. I don't want to see a single snowflake left.
Abim dalga mı geçiyorsunuz ya Allah. Bu arada yerli de bırakacağım videoyu, gideceğim valla. İstemiyorum ben yapmak ya, Allah Allah. Dövülmek de istemiyorum. Dışarı çıkmak istiyorum ama isim vermeyiniz. Olayı da kısa basit biliyorum işte. Ama bir oyunu bitirmeyi de bilsem. Buna bir taktik bileyim de. Kapı şifresini bir bilsem.
Faster!
Anne faster master değilim ben. Sen sensin o faster. Bir de bana bakıyor ya. Dur bir dakika ya.
At least you can do something. Now get to your book.
Oh, iyi de oldu sana hepsi daha temizlenmedi karı. Hay senin yüz bir okeyini seveyim ya. Şuradan bir şey dışarıya çıkıyordu hala.
Wait a second.
Ne la yine?
Who ate the sandwiches? You better get ready.
Anne.
I would show them how it's done.
Ben ders çalışıyorum.
What did I tell you? Do your homework!
Evet, ders çalışıyorum. Anne ya.
Are you completely stupid?
Ya abim olan şeye bak ya. Olan şeye bak, şansa bak ya. Damn, how the miss us so badly. Aş, oha lan dövüyorlar çocuk. Ama kimse de böyle de bir şey de yapmıyor he. İyi tamam, anladık abi. Arkadaşlar videoda bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Böyle oyunların devamını gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara.